Tabii şu an itibariyle ülkemizin genelinde bir sıkıntı var ham madde ile ilgili. Bu fabrikaların belki ham MDF üretmediğinden dolayı yaşandığını düşünüyoruz biz. Tabii baktığınız mı Türkiye genelinde bu sıkıntının sebepleri sorulduğunda yurt dışına ihracat yapıldığı söyleniyor. Tabii fabrikalara sorduğumuzda bunlar %80 ham maddeyi ülkeye, iç piyasaya gönderdiklerini söylüyor. Tabii burada bir çelişkili süreç var. Bundan sonraki süreçte inşallah devletimiz de el attı bu ham maddeyle ilgili. Şu an Türkiye'nin genelinde var bir sıkıntı. Ham MDF'nin üretim yapılıp bir an önce esnafa verilmesi konusunda Ticaret İl Müdürlüğümüz tabii bunlara bakacak tabii. MDF ile ilgili de ülkenin ihtiyacı karşılanmadan ihracatın yapılmaması gerekiyor. Buradan fabrika temsilcilerimize de sesleniyoruz sizin vasıtanızla. Ham MDF ihtiyacı ülkemizin karşılandıktan sonra ihracatın yapılması gerekiyor. Onun için yurt dışına gerekirse devletimiz tarafından kota konulması lazım. İhracatın engellenmesi lazım. Bugün ülkemizde baktınız mı fabrikalarımızın söylediği 14 milyon metreküp üretim olduğu söyleniyor ham madde ile ilgili. Bunun %20'si ihracat yapıldığı söyleniyor. Bakanlık verilerinde de bu şekilde görülüyor. Fabrikalarımızın söylediği Balıkesir'de, Samsun'da yine bir yıldız entegrenin olduğu bir tesis var. Bunların açılmasıyla ham madde sorununun aşılacağı söyleniyor bizlere. Yani bu bir an önce çözülmesi gerekiyor ham madde ile ilgili. Bu ülkemizin sorunu. Mobilya sektörü ivme kazanan bir sektör, ihracat şansı olan bir sektör. Bugün baktığınız mı dünyada katma değeri yüksek ürünler üreten tek ülke Türkiye'dir. Eleman konusunda da bugün baktınız mı kalifiye eleman konusunda da alttan yetişmiş iyi ustalarımız var. Bugün argesi, tasarımı, her şeyi olan bir sektör. İnşallah ham maddeyi bir an önce çözeriz diye düşünüyorum. Türkiye'nin genelinde böyle bir sıkıntı var. İş piyasasının ihtiyacı karşılanmadan ihracatın yapılmasını istemiyoruz. Süngerde biliyorsunuz dışarıya bağımlı süngerde, ham maddesinde özellikle. Bununla ilgili de %100'lerin üzerinde zamlar var. Kauçuk dediğimiz, sünger dediğimiz malzemede. Bu da Almanya'da BASF, Bayer ham maddeyi üreten, Hollanda'da Shell, Amerika'da Dow, bunlar ham madde tedarikçileri. Bunlar ham maddeyi bize istenen ölçülerde göndermediğinde ülkemizde bir fiyat artışı oluyor. Bununla ilgili de tabii ülkemizin petrokimya tesisi kurması gerekiyor ham madde ile ilgili. Bunun da bir an önce yapılması gerekiyor. Çünkü neden? Ya Tüpraş'a, Petkim'e ilave tesis kurularak petrokimya tesisi kurulması gerekiyor. Çünkü neden? Plastik dediğimiz olayda, boya malzemesinde, kauçuk dediğimiz olayda ham madde yurt dışına bağımlı. Tabii burada fiyat artışları konusunda da biraz buradaki fabrikalarımız da kauçuk, sünger konusunda biraz hassas davranarak buradaki esnafa daha ılımlı şekilde fiyat yansıtması yapabilirler. Direkt zamın geldiğinde üstüne koyduğunuzda tabii süngerde bir çıkmaz haline geliyor. %100'lerin üzerine varan bir zam geldi yine o malzeme üzerinde. Bugün baktığınız mı 350 liraya, 400 liraya alınan beyaz sünger 700 lira seviyesini, 750 lira seviyesini görmüş durumda. Tabii bunun da bir an önce çözülmesi gerekiyor. Petrokimya tesisi kurulması gerekiyor. Tabii Sanayi Bakanımızla da görüştüğümüzde bununla ilgili tesis kurulacağını söylüyor. Çalışmaların yapıldığını söyleniyor. Bu petrokimya tesisinde özellikle bu ham maddeyle olan sıkıntıda 400 milyar dolar dünyada pay var. Yani bu ülkemizde bu paydan yerini alması gerekiyor. İnşallah bir an önce bunun da kauçukla ilgili de çözüm noktaları bulunur diye düşünüyorum. Tabii burada boya malzemesinde yine bir sıkıntı var esnafın boya malzemesiyle ilgili. Camda, özellikle camda da sıkıntı yaşanıyor şu an itibariyle. Tabii kerestede olan sıkıntı İran'ın kereste çekmesi. Şimdi baktınız mı tomruk gidiyor İran'a. Özellikle İran'a tomruklar şu şekilde aslında kereste şeklinde gidiyor ama kereste kota konduğu için belki alamadıkları için tomruk şeklinde alıyorlar. Başını kesiyor, üstünün tabakasını alarak kereste şeklinde tomruklar gidiyor. Bununla ilgili de devletimizin özellikle iş piyasanın ihtiyacı karşılanmadan bunların da yurt dışına gönderilmesine kısıtlama getirmesi gerekiyor. Şunu söyleyeyim, tabii mobilya sektöründe bir yansıma olur. Bugün baktınız mı dövizde bir hareket var. Diğer malzemede bir hareket var. Bu da nasıl insanların maaşında bir hareket varsa gelen zamlarla ilgili de tabii mobilya sektöründe de bir hareket olur. Bu kaçınılmaz. Yani bunu hiç kimse durduramaz yani bu süreci. Çünkü neden? Bir zam geliyor. Bu zamı da üretici yansıtmak zorunda. Başka çaresi yok şu an itibariyle. Şunu söyleyeyim, çok büyük bir artış olmaz mobilya sektöründe ama yine de %20, %25 seviyesinde bir zam olur yani yansıma olur. Yani bugün 6 bin liraya aldığınız bir koltuğu yahut da 8 bin liraya aldığınız bir yemek odasını yani 9 bin lira, koltukta 6 bin liraya alıyorsanız 7 bin lira seviyesinde, 7500 lira seviyesinde yükselir. Bunlar %20, %25 bir yansıma olur. Bu kaçınılmaz. Ha, tabii talebe bağlı bu da. Talep olmazsa ürettiğin bir ham maddeyi işlediğini, ürettiğini bir mamulü alıcı olmazsa düşer de fiyat. Yani talep olmadı mı? Talep olursa fiyat artışı olur. Çok büyük tüketiciye yansımaz diye düşünüyoruz inşallah. Bir şey yansımaz. Ben şimdi tüketici diye düşünmek zorundayız. Yani yeni evlenecek gençlerimiz var. Onlarla Allah yardım etsin. Yani en asgari şekilde mobilyalarını alır diyoruz inşallah.